Hangi amcaya götüreceksin?
Ton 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 amca.
Ton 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 amcaya.
He.
Ne yapacak onları o ton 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 amca?
No no no.
No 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 mu yapacak?
He.
Allah Allah. Neden acaba?
He.
Neden acaba? Aa, bitti, az kaldı. Aa, neredeyse bitiyor.
Hadi.
Bitmedi daha. Daha bitmedi. Kandırma beni. Oo, çok hızlısın. Vay. Bir tane daha. Vay. Başka?
Hı?
Başka?
Hı?
Başka? Vay. Bitti mi?
He?
E var burada bir daha ama. Bunları almayacak mısın? Evet. Oo, onu da söktü. Vay. Vay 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 vay. Onu da söktü ya. Aa, hepsini söküyor. Aa, başka? Başka?
Baka.
Bitti. Başka kaldı mı? Yok. Şimdi ne yapıyoruz?
Atta.
Hatta hadi bakalım gidelim hatta. Bütün legolarımızı tap tapa koyduk.
Hı?
Nereye dökeceğiz onları? Odaya mı dökelim acaba?
Burada.
Salona dökelim, salona. Benim oturduğum yere dökelim mi?
He?
Hadi benim oturduğum yere dökelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok hızlı sürüyorsun ya. Çok hızlı sürüyorsun ya. Ay. Döküyor, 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 döküyor. Aa. Vay, ne kadar çok taşımışız ya. Bunların
Baba bir daha.
bir daha tamam. Bunların hepsi oraya sığdı mı ya? Samet?
Hı?
Bunların hepsi oraya sığdı mı? Aa. Bunların hepsi oradan mı düştü ya?
Daha var.
Daha var mı?
Var.
E peki hepsini alacak mı o? Hepsini alacak mı ya? Vay. Bakayım biraz uzaktan bakayım. Evet, hepsini alıyor ya. Yer var, yer var. Bak evet, burada da yer var biraz. Oo. Wow. İnanmıyorum. Hepsini tek başına mı taşıdın Samet sen? Vay. Şimdi ne yapıyoruz? Odaya mı? Ne yapacağız odada? Odaya dökeceğiz. Tamam. Oo, çok hızlı gidiyorsun. Yetişemiyorum seni ya. Koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Yetişemiyorum Samet. Aa. Aa, hepsini döktü. İnanmıyorum.
Ne?
Aa, hepsini döktü ya. Nasıl yaptın?
A. Baba A.
Al, ver bakalım, tamam, ben de mi koyayım? Ne yapayım bunu?